Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mod tanıtımının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft parodileri şehrindeyiz. Evet. Bunları zaten tanıtmıştık geçen geçenki videoda. Görmüş olduğunuz gibi böyle böyle büyülü bir Ruby kılıç var. Sonra büyüsüz bir Ruby kılıç var. Sonra büyülü Ruby baltası, normal Ruby, böyle Ruby elması ve Ruby golemi. Ah, bu golemi bu sefer koyamıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de birkaç tane daha şey koyacağız buraya. Bunu alalım. Bunu alalım. Bakalım başka ne alsak. Şunu alalım. Bunu alalım. Son bir şey daha kaldı.
Görmüş olduğunuz gibi bu polis arabası. Böyle biniyoruz. Ama gezemiyoruz. Evet, gezemiyoruz arkadaşlar. Şöyle turuncu bir arabamız var. Evet, bununla gezebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle polis arabasının yanına park edelim bunu. Evet, böyle bir motorumuz var. Böyle motorla gezebiliyorsunuz. Diğer videoda bunları göstermemiştim. Görmüş olduğunuz gibi böyle çeşitli balon renklerimiz var. Bu Ruby Golem'i zaten göstermiştik. Bir daha gösterelim istedik. Görmüş olduğunuz gibi bunu Minecraft'a getirseler gerçekten çok güzel olur. Böyle çeşitli renkli kapılar var. Ama bunlar süs olarak açamıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bu da hiçbir işe yaramıyor. Böyle süs. Bakalım. Şöyle içine girmeyi başardık. Şunu alalım.
Görmüş olduğunuz gibi burada mezarlıklar var. Böyle bayraklar var. Bu arabayı kullanamıyorsun. Bunları bilen bir sürü kişi var zaten. Görmüş olduğunuz gibi bu da taksi böyle. Taksi ilerlemiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada A, B, C, D, E yazı harfleri var. G ve H. Görmüş ana görmüş olduğunuz gibi kırmızı zümrüt bloğu ama hareket edebiliyor. Bunu göstermemiştim size geçen bölümde. Görmüş olduğunuz gibi A, B, C, D, E, F, G ve H blokları. Görmüş olduğunuz gibi böyle bloklar var.
Görmüş olduğunuz gibi bu derin taş elmas cevheri, derin taş lapis cevheri, derin taş redstone cevheri ve derin taş zümrüt cevheri bulunmakta. Sonra derin taş kömür de var. Tabi bunlar mod değil. Bunlar yeni sürümde çıkan eşyalar. Görmüş olduğunuz gibi bu dürbün. Bunun, bununla istediğiniz şeyi yakınlaştırabiliyorsunuz. Mesela bunu yakından görebiliyorsunuz. Bu da saat. Böyle süs olarak duruyor. Sadece birazcık görünümünü değiştirmişler, o kadar. Bu da ham altın bloğu. İşlerde en güzel olanı bu. Evet arkadaşlar, mod tanıtım videosunun ikinci bölümü sona erdi. Daha fazlası için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.